Gel kıçıma gir gel. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? Ben birazcık hastayım. O yüzden robot gibi giyindim. Ama önemli değil. Hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntımız yok. Müthişiz, sağlıklıyız. Şimdi oynayalım bakalım şu oyunda neler gidiyor, neler dönüyor. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hatırlıyorum. Tamam. Gidebiliriz. Tabii üzerimizde hiçbir şey yok değil mi? Hiçbir şey yok. Hepsini geri çıkarmamız lazım. Bizim bir tane bir tane daha kaset bulmamız lazım. Çünkü başka bir yerde kaset oynatıcı vardı sanırım. Evet, hatırladığım kadarıyla. Pek hatırlamıyorum ama <laughs> sanırım vardı. Şunu da alalım. Belki bir işe yarar. Shotgun mermisi yok bende. Uuu, zor olacak. Shotgun mermisi nasıl yapılıyor? Shotgun mermisi yapamıyorum. Çok ilginç. O zaman gidelim. Şimdi ne oluyor ne bitiyor hiçbir fikrimiz yok. Bakalım. Ee, aa, şeye ihtiyacımız var. Şimdi o bayağı geliyor şu an. Ha bak ne güzel shotgun falan hepsini kaçırmışız. Hadi gidelim ya. Bugün yine birazcık kısa s- Evet geliyorum ya.
I'm coming, Mia.
Bugün birazcık daha kısa sürebilir. Ama e, daha hastaneye gitmem lazım. Hastaneye gideceğiz. Bakalım ne olacak. Ne sonuçlar çıkacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Gizli bir hastalığım varsa sıçtık. Şimdi sağdan mı gitsem soldan mı gitsem? Sağdan mı gitsem soldan mı gitsem? Sağdan mı gitsem? Soldan direkt çok yani bayağı büyük bir binaya giriyor. O yüzden şu küçük binaya gidelim bakalım. Ne varmış orada? Ya Ethan gerçekten ya ben depara koşmuştum ya. Niye bu kadar yavaşsın? Bir de ben niye bıçak almadım? Neyse dur. Ne bu? Tamam. Başka bir şey yok mu? Burada kaçırdığım bir şey. Şunu aga be, yapmamışlar. Hakikaten bıçak almayı unuttum ya. Ulan burada gizli saklı bir şey var da ben kaçırıyormuşum gibi hissediyorum şu an. Çok fazla Magnum Emos çıkıyor. Acaba alsam mı diye düşünüyorum da alamam ki. Kaç para lazım onun için? Yani şey coin. Ta nereye kadar yürüyeceğim? Ne oluyor ya? Bir şey olmaz. Oo, oo, oo.
Abo. Çok kasıyorsun. Ağzına sıçayım. Allah'ım ya. Yok, benden kaynaklı. Benden kaynaklı. Ben bok gibi oynadım. <laughs> Kustum resmen ya. Abi çok garip hareket ediyorlar. Çok sinirim bozuluyor bunlarda ya. Neyse gidelim hadi. Bir şey daha çıkar herhalde diye düşünüyorum. Çıktı. Geliyor. Abo! Abi! Abi nasıl bir sinirsiniz siz ya? Ölmüyor. Abo! <laughs> Nasıl zıpladı var? Lan öl artık! Git ya! Son mermim kalmıştı ya. Allah'ım. Ha, safe house'daymışım. Lan girsem kurtuluyormuşum <laughs> zaten. Burner. Burner'ı da kullanmamız gerekiyor mu ya? Oo, flame, flame. Baya baya şey verdi ya. Grenade launcher bilmem ne falan zımbırtılarını verdi. Bu baya savaş olacak herhalde diye düşünüyorum. O yüzden gel bakalım abi. Eee, hiçbir fikrim yok biliyor musun? Sanırım buna ihtiyacım olacak. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Aynen. Aslında şöyle bir şey yapacağım. Şunu koyacağım. Şunu geri koyacağım. Bak iyi izleyin beni. Yok bu değil. Bak, bak şimdi bak. Bak şimdi. Bunun ne kadar gereksiz olduğunu göstereceğim size. Ne yaptım ben?
<laughs> İyi izlediniz değil mi? Müthişim ya. Neyse gidiyorum ya. Şey de almadık. Bıçağı da almadım. Neyse boşver. Gerçi save'im var değil mi? Neyse ölürsem en azından kullanmamış olurum. Bu ne? Çanta. Aa Mia. Dur. Şu çantayı alabilir miyim? <laughs> Ben çantaya taktım. Dur dur Mia'dan önce bir dakika.
Mia.
Yaklaşmadan önce bir şey yapacağım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey var mı buralarda? Mia. Papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Neyse gidelim. Aa Zoe'ye geldim ama.
Zoe? Zoe, I...
Not now. We don't have the time.
We don't have the time.
Do you have both ingredients?
Evet.
Right here. There should be enough, right?
If we make them fast enough, my father and Lucas aren't far away. He's coming. Daddy's coming.
Baba geliyor baba.
Good. There's enough for two.
Tamam, iki kişi için yeter. Mia. Mia'yı şimdi çözmesek pek güvenmiyorum.
So after we make the serum, what's next?
There's a boat outside. We'll take it through the swamp.
Bot mu? Botla ilgili bir şey biliyorum.
But neither of us will get very far without the serum.
Ne? İki tane mi sadece? Take the serum.
Hey, one of those is mine.
Kim, baba mı bu? Bu ne ya?
This is getting old, Jack.
Aa, hakikaten baba. Ne yapıyorum ben? Benim buna çok ihtiyacım var. Fuck. No, bo.
Ne? Aga. Teşekkürler. Ha. Yani sanırım onlara vuracağız. Aşağı inebiliyor muyum? Aşağı inebiliyorum. Nasıl her yer <laughs> şey oldu la? Tamam dur, şu aşağı kıçında da bir şey görüyorum. Dur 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 dur. Hareket etme. Zaten doğru düzgün aim alamıyorum. Dur oğlum. Ha buldum. Aha. Hey, hello. Ne yapıyorsun lan? Kankam birazcık bana do- doğru dönsen. Bura, buralara vuramıyorum çünkü. Şu gözü bir alabilsem. Yok, orada göz yok. Orada göz yok. Aha. Lan buldum lan. Oğlum bu ne ya? Ben neyle dövüşüyorum? Ne bu ya? Nasıl yeneceğim? Aha. Oo, güzel blok. Ağzını şey yaptım. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hop. Ethan. Abi bir, bir şey yaramıyor ki. Dur. Kuyruğuna vurdum. İnternet. Dur oğlum. Ne interneti ya? Ya internetle ne alakası? Lan kabloyu tamamen çıkardım. Ya şu an heyecanlanmıştım ya. Başka bir göz görmüyorum.
Yukarı çıkarsam belki görürüm. Aşağı insin. Tamam. Orada gördüm gördüm gördüm. Tam böyle poposunun altındaydı. Sanırım. Herhalde. Başka görmüyorum ki. Dur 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 dur. Aa, oha ama ya. Nerede nerede nerede? Tamam. Görmüyorum kanka, gerçekten görmüyorum. Aa gördüm gördüm. Bu mu? Yok o değil. Korkmuyorum zaten. Göz yok. Woo! Nasıl dodge'ladım? Tam kıçının altında mı acaba ya? Oha. Ah görmüyorum görmüyorum ya. Yok, çok gereksiz ateş ettim. Aa dur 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 dur. Şurada mı? Dur bir bakıyorum. Tamam, kuyruktakini aldım. Başka yok ki. Ateş mi edeceğim normal ya? Ama bir işe yaramıyormuş gibime geliyor. Kanka vallahi bilemiyorum nerede. Neredesin lan? Göz yok. Fuck you. Hiçbir fikrim yok. Hakikaten göremiyorum ya. Yok yani. Hakikaten yok. Hakikaten yok. Ah buradan başlatmasaydı keşke. Bak kaç tane var. Bak kaç tane var. Kaç tane. Abi hadi. Hızlı biraz ya. Öleceğim ben. Olmayacak gibi. Abi bilseydim bütün bütün silahlarımı alırdım ya. Allah cezanı vermesin oyun gibi. Hiç heyecanlı değilim şu an.
Artık nereye vurdum bilmiyorum ama. Başka bir yerlerde bir şey olması lazım da. I'm gonna get you. Yuh. Yuhunuz beyefendi, yuhunuz. Teşekkürler. Aha. Buldum buldum bunu. Ağzına sıçtım. Ya şimdi mermini ya. Öf. Gel kıçıma gir gel. Heh. Öl artık ya. Ne oldu yine? Yine ne oldu? Allah belamı vermesin. Lütfen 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 lütfen. Abi öleceğim. Oha ama ya. Ay ay ay. Manage items. Manage items abi. Manage items.
This is getting old, Jack.
Ne kadar saçma sapan diyaloglar bu arada. Hızlı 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 bebeğim hızlı. Oha ya. Adam vurmadan dövüyor beni. Ağzına sıçayım ben böyle oyunun. Şu an hiç eğlenmiyorum. Beceriksiz olduğum için de olabilir. Bilmiyorum ama. Hadi be. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Hadi. Hadi diğer zımbırtılarını göster bana. Hadi. Altında biliyorum. Bir tane var altında. Tamam güzel güzel. Ağzını sıçayım. Tam da göstermeyecek yere bu. Güzel, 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 güzel.
Mermi var mı? Mermi, mermi, mermi. Fuck. Hadi. Hadi son dövüş hadi. Tamam, tamam, tamam. Nerede? Ya abi ya. Hadi. Abi kaç kere deniyorum ben bunu. Bu kadar beceriksiz olamam ya. Siktir git amına koyayım. Böyle bir şey yok oğlum. Olamaz yani. Tamam olabilir ha. Tamam olabilir. Bir açık bulmaya çalışıyorum da yok. Açığı yok adamın. Ay ağzına sıçayım senin gibi. Üzerime kustu ayı. Vuramaz, vuramaz, vuramaz. Vurdu amına koyayım. Fuck you. Ay çok sıkıldım hadi ya. Tamam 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 hadi. Hadi bitecek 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 bitecek. Tamam. Tamam tamam tamam. Sakin ol sakin ol sakin ol bebeğim sakin ol. Vurmayacak değil mi? Vurmayacak değil mi? Vurmayacak ah. Siktir git artık ya öl ya.
Now, I've seen everything.
Ne demek her şeyi gördün ya? Nereyi gördün? Nasıl görüyorsun? Heh. Çık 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 hadi hadi.
Ethan, this way.
Allah cezamı vermeye. Hala ölmedi ya. Umarım save'i buradan alır.
Use the serum on him.
Serumu mu kullanayım?
You want me to cure him?
Niye serumu kullanıyorum ya?
He's too far gone. I think you'll kill him.
Tamam öldür öldür. Tamam. E biz ne olacağız?
Are you all right?
Şeye dönüştü. Anneye dönüştü.
Yeah.
O da böyle olmuştu.
Come on. Mia's waiting for us.
E oğlum en büyük silah bu. Bunu da ben kendim de kullanayım amına koyayım. Bana ne ya? Kadına ihtiyacım yok. <laughs> Kendime yatıyorum ben.
I had to use one of them. There's only one left.
There's only one left. There can't just be one left.
What the hell are we gonna do now?
Kendime kullanacağım. Cure Zoe? Cure Mia? Oh. İki seçenek mi var? Bu oyunda iki oyun, iki bitiş mi var? Bir de karımı kullanacağım amına koyayım. Mia. Hiç düşünmeme gerek yok ki.
It's fine. It was foolish thinking I could escape.
But Zoe,
Go! Both of you just go!
Ne be?
come with us. I'm, I'm sure there's someone who can help.
This is my home. Apparently I belong here.
Çok düşünüyorum değil mi?
I'll send help.
Don't bother. There won't be anyone left to help!
Yani o kadar kızmana gerek yok. Karım lan, eşim amına. Eşim ya. Siz düşünür müsünüz böyle bir şey ya? Eşim kaç yıldır görmüyorum. Üç yıldır elim sürmüyor. <laughs> Bitti mi şimdi? Bitemez. Ha, bot dedikleri bir de bu muydu? Tamam. Ben koca böyle gemi zannettim. <laughs> Koca gemiyle kaçıyoruz değil mi? Bataklıktan. Ama öyle bir haber verdi ya şey, e, bataklığa gemi mi şey yapıyordu? Yanaşıyordu falan, öyle bir şeydi. Büyük bir tsunami falan mı oluyordu? Artık bilmiyorum. Ne bakıyorsun lan bana öyle tip tip?
Ethan? Thank you.
Who the hell else was I gonna choose?
Manyak mısın?
Ethan.
Ne demek Ethan? Manyak mısın sen ya? Eşimsin sen benim. Eşim eşim. Ben tanımıyorum ki onu. Belki kötü kadın.
Mia, I know you've been through a lot.
Kötü kadın o.
But we need to talk.
Ama Zoe de iyiydi be.
You had something to do with all this, didn't you?
Ben onu kötü zannediyordum da belki iyidir. Ama onu seçseydim belki ihanet edecekti bize.
Look, I just want to know the truth.
Bir şey olacaktı. Ya da hala bu bize ihanet edebilir bu kadın.
Ethan, I honestly don't remember.
Try.
Bu da bir şey hatırlamıyor. Neyi hatırlamıyor anlamadım yani. Sen... Aa, aa, aa!
Is that the boat? How the fuck did that get here?
Aha, bütün gerçekler sanırım burada.
Oh, you're okay. What the hell was that?
Oo. What is that? What is that? Oğlum evin içinde bir sürü şey gördün aynısından.
Mommy.
Anne. This way mi? Aa, Mia mıyız artık? Ethan öldü mü?
What?
How? Ethan?
You better start running man. Achievement kazandım. Ee, tamam yani bunu geç şeyde devam edeceğim. Diğer bölümde devam edeceğim. Çünkü çok uzadı benim için. Tabii sizin için uzamamış olabilir ama çok uğraştım ya o şeyde. Yani çok sinirim bozuldu. İnanılmaz sinirim bozuldu. Umarım save alıyordur burada. Çünkü save alacak bir yer yok. Yani tam benim beceriksizliğim. Ama oyun güzel. Ama lanet olsun, oyun güzel. Çok güzel. Mua. Böyle mua. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Yok güzel güzel. Gerçekten şaka yapmıyorum ama birazcık sinir etti beni. Gıcık bir bölümdü. O zaman herkese sağlıklı günler. Görüşürüz.